Neden bu kadar şanssızım? Sadece bir pizzam var. Değil, hepsi bende olduğu için. İşte bile tüm pizzalar bende. Şu kuleye bakın. Vay canına. Senin kocaman bir pizzalı kulen var. Bende ise sadece bir tane var. Bu haksızlık. Sızlanmayı kes. Çabuk yemeğine başlasan iyi olur. Umarım pizzan en azından lezzetli olandır. Diğerlerinden çok daha lezzetli görünüyor. Çok lezzetli. Burada ne kadar peynir var. Peynire bayılırım.
Cool!
Hey, artıkları atmak için senin çöp torban değilim, tamam mı? Al bakalım. Neden hemen kavga ediyorsun? Bilerek yapmadım ki. Ben de pizzamı çabucak yemek istiyorum. Onlara bir bakmamla ağzım sulandı. Ellerinizi kirletmemek için mümkün olduğunca çabuk ve daha rahat yemek yemenin bir yolunu buldum. Vay canına. İşte bu. Kimsenin böyle bir şey yapabileceğini düşünmemiştim. Bunu nasıl yapıyorsun? Pizzalar lezzetliler. Bu yüzden çok şey yaparım. Ay! Bana ne oldu? Sanırım artık kesinlikle pizzaya senin ilgilenmeyeceksin. Ama biz onlardan vazgeçmezdik. Harika. Hemen normale dönmem gerekiyor. Of, pizzalarım nerede? Onları kim aldı? Gerçekten kim cesaret edebildi? Ah sizi hırsızlar. Nasıl da utanmıyorsunuz? Hiç utanmıyorum çünkü tek düşündüğüm pizzalar. Pekala, en lezzetli pizzalarım sizi bekliyor. Belki de onları aşağısından yememelisin. Hadi ama ne olabilir ki? Ay. İşte bu, söylemiştik sana. Evet, gerçek bir pizza yağmuru oldu.
Oh no!
Neden bu ceza bana? Sarımsaktan nefret ederim. Onu kim sever ki? Şanslısınız çünkü sadece bir sarımsağım var.
Come on! Okay.
Neden gülüyorsun? Görünüşe göre onu ilk sen yiyeceksin. Çok kolay. Ben korkak değilim. Bu yüzden onunla çabucak başa çıkabilirim. Önemli olan kusmamak.
Hayır, sanırım abarttım. Böyle bir şey gerçekten imkansız. Bundan bıktım, yeter. Daha neler? Sarımsağını sonuna kadar yemelisin. Senin için bile özel bir şey hediyem var. Sarımsak ezici. İçine tüm sarımsakları sokup ağzınıza sokabilirsiniz. Hayır, istemiyorum. Bu bir soru değildi. Hadi aç ağzını. Ne iğrenç bir şey. Şimdi ağzından bir kedi. İşte anladınız. Ay, ben bile bu kokuyu alıyorum. Nasıl kokuyor, korkunç. Böyle durumlar için her zaman sakızım olması ne güzel bir şey. Teşekkürler. Sen koklamak zorunda kalmayacaksın ve ben acı çekmeyeceğim. Alex, sarımsak yeme sırası sende. Bunu neden yiyeceğim ki? Ne kadar havalı bir kolye olduğuna baksanıza. Yeter saçmaladın. Yine de onu yemelisin. Tamam. Ama önce gereksiz olan her şeyden kurtulmam gerekiyor. Bunun için kocaman bir vazom var. Şimdi sadece kendisi kaldı. Baksanıza. Şimdi onu yiyebilirim. Vay canına. Hayatımda hiç bu kadar berbat bir şey denemedim. Ben de nefesimin nasıl koktuğunu anladım. Normal bir mandal her zaman herhangi bir kokudan kurtarabilir. Ve yeterli değilse her yere hava spreyi püskürmem gerekiyor. Hayır, sprey işe yaramıyor. Kokunun kaynağını etkisiz hale getirmeliyiz. İşe yaradı. Ama bunu evde tekrarlamayın. Çünkü hava spreyi çok tehlikelidir. Ama ağzımdan hiçbir şey kokmuyor. Harika. Julie, sen kimi bekliyorsun? Çabuk sarımsağını ye. Çocukluğumdan beri ondan nefret ediyorum. Yüzümün yeşile döndüğünü görürseniz bana yardım edin. Yalvarıyorum. Bu ne iğrenç bir şey. İğrenç. Neden bu kadar acele ediyorsun? Acele edecek hiçbir yerin yok ki. Ama bu şekilde bu sarımsaktan çabucak kurtarabilirim. Vay canına, ne cesaret ama. Ve ne kadar hızlı. Julie, aferin sana. Ah, bitti. Birazcık kaldı. Vay be. Nasıl yapıyor bunu? Tamamdır, artık sarımsak yok. Vay be, benden bile bu kadar kötü kokmuyordu. Julie, üzgünüm ama seni izole etmek gerekecek. Yoksa hepimiz bu kokudan bayılacağız. Neden? İşe yaradı. Sonunda o da kokmuyor. Ve kendimi çok daha iyi hissettim. Yaşasın.
Kahretsin, TikTok'a şanssız oldum. Ama ben şanslıyım. Bir paketim var. Bak kim gerçekten şanslı. Evet, bir gün benim de bir sürü leziz yemeğim olmalıydı yani. Tatlım, en az şekerim var. O yüzden başlayabilirsin. Sevimli bir tane tik tak şekeri yemem benim için zor olmayacak. Lezzetli ama çok az. Alex, sıra sende. Sonunda. Şimdi doyacağım. Neler oluyor? Neden hiçbir şey dökülmüyor? Şekerlerim nerede? Alex şekersiz kaldı. İşte. Kahretsin, şimdi tüm tik tak masanın üzerine döküldü. Sanırım onu normal bir pipetle hızlı bir şekilde bir araya getirebilirim. Hazır. Jolie, geriye sadece sen kaldın. Sadece kocaman bir paket şekerim değil, bir sürü paketim var. Burada herkese yetecek kadar var. Daha neler, tüm şekerler benim. Tik-tak'a bayılırım. Bu yüzden bir sürü şekeri kendim yiyeceğim. Kahretsin, bizimle paylaşmadın bile.
Awesome!
Sorun değil. Bir paketi çalmanın bir yolunu biliyorum. Tadam! Ve şekerlerimiz bizim. Kımıldamayın. Çalmaktan nasıl utanmıyorsunuz? Kanıt yok. Hiçbir şey kanıtlayamazsın. Şimdi size hızlı bir şekilde ders vereceğim. Jolie'nin intikamını korkunç olacak. Eller yukarı.
Oh no!
Alın. Nasıl peki? Yemeklerimi nasıl çalacağınızı bileceksiniz. Mila, bu bir sürü şeker. Çabucak yakala onları. Tabii ya. Harika. Ne? Kahretsin, hiç tik takım kalmadı. Hepsini kurşunlara harcadım. Ama arkadaşlarınla paylaştın. Vay canına, burada çok fazla Twix var. Çok mu? Şanslısınız ama bende sadece bir tane çikolata var. Hey, ambalaja dikkat et. Bana bağırma. Yoksa şimdi seni nasıl testereyle keseceğim. Yapma, yardım edin. Tamam tamam, bağırmayın. O sizin için değil, benim çikolatam için. Daha doğrusu iki çikolata için. Twix'e iki çubuk olduğunu unutmuşum. Unuttun mu? Çikolatanın kesildiğinde her yöne uçtuğunu unutmadın mı? Azarlamak yerine benim için sevinebilirdiniz. Zaten bir çikolatam var. Sizde ama bir sürü.
Eğer bitirdiysen şimdi benim tatlılara başlama zamanım geldi. Önce ambalajlardan kurtulmamız gerekiyor. Tüm ambalajlar dedim. Şimdi yiyebilirim. Twix'leri çok severim. Her zaman lezzetliler. Özellikle de o kadar çoksa.
Awesome!
Bir fikrim var. Eğer onları sütün içine batırabilirsem neden kuru kuru yiyorum? Dalga mı geçiyorsunuz? Neden her şey bana uçuyor? Mızıldanma. Normal sütün hızla çikolataya dönüştüğüne bir baksana. Daha önce hiç böyle bir şey görmediğine eminim. Hem lezzetli yiyebilir hem de lezzetli içebilirsiniz. Görüyorum ki neredeyse bitirdin. Öyleyse şimdi ben de çikolata yiyebilirim. Geriye kalan tek şey ambalajları uçurmak. Nasıl peki? Bunun harika olduğunu söylesenize. Aynen ama hepsi bu değil. Önemli bir inşaat işi başlatma zamanı. Tüm bu çikolatalar çok güçlü ve lezzetlidir. Ve her şeyi birbirine yapıştırmak için Nutella alacağım. Çikolatanın tadını da tamamlayacak ve mükemmel bir şekilde yapışacak. Hadi bakalım.
Wow.
İşte bu. Sadece ne yaptığıma bir bakın. Bu dünyanın ilk çikolata külesi. Zaten bulutlara ulaşıyor. Merdivenler olmadan hiçbir şekilde bitiremem. Benden böyle muhteşem bir inşaatçının çıkacağını bilmiyordum. Bunun bizim şansınız olduğunu farkında mısın? Tabii ki anlıyorum. Peki ne bekliyoruz? Garip, neden her şey titriyor? Ay! Yardım edin! Umarım hayattadır. Buna nasıl cüret edersiniz? Bunlar benim çikolatalarımdı. İyi ki kaskım var. Beni o kurtardı. Bu ne ya? Neden bu kadar şanssızım? Sadece bir gözüm var. Onu da deldim. Gerçekten şanslısın. Eğer gülürsen seni bulaştırırım. Unutma, göz çok yapışkandır. Nasıl peki? Beğendin mi? Yeter. Zamanımı sana harcamayacağım. Ye sen. Ben şimdilik çok ama çok komik bir şaka yapacağım. Sade ketçapa ihtiyacım var. Sanırım yutacak. Jolie'ye bak, şimdi gözümü çıkaracağım. Ne?
What?
Göz gerçek. Onu benden uzak tut hemen. Bu ne?
Wow!
Sanırım boğuluyor. Hemen sırtına vurmalıyız. O zaman her şey yoluna girecek. Bu çikolatanın topları ne kadar lezzetli. Çok seviyorum.
What?
Ne? Bu göz nereden? Korkunç. Görünüşe göre göz gerçeğe benziyor. Tabii benziyor. Bir fark, gözün çok daha lezzetli olması ve içinde lezzetli bir dolgu var. Dolgu mu? O zaman bana bakın. Şimdi bu marmelatı yeme sırası bende.
Bir şey eksik. Birkaç göz daha. Hayır, benimkine dokunamazsın. Siz olmadan da onunla başa çıkabilirim. En azından bir tane ver. Arkadaşımızsın ama bizimle paylaş. Paylaşacak bir şeyim yok. Hepsini bitirdim. Bakın boş. Bu ne? Neden bu kadar iyi görebiliyorum? Hepsi açgözlülüğün yüzünden kesinlikle. Ya benimle dalga mı geçiyorsunuz? Neden her zaman bu kadar az var bende? Çok fazla cipsimiz var. Bir çips parçası ve onu kaldıramazsınız bile. O kadar küçük ki. Neden masanın altına tırmandı? Kaplumbağa deden. Onu bir şekilde yemem gerekiyor. Sanırım Cımbız bana yardım edebilir. Siz de gülmek yerine yeseniz iyi olurdu. Kolay. Paketimi çabucak yiyeceğim. Açtığımda tabii. Ne oldu be? Neden bu kadar sıkı? Peter zayıf. Tıpkı kız gibi. Ben kız değilim. Aslında cipsleri açmanın daha iyi bir yolu var. Sadece paketi kesmemiz gerekiyor. Size söylemiştim. Ellerimi de kirletmemek için cipsler kendi ağzıma uçsunlar. Bu çok lezzetli. Wow! Ay. Evet, belki sıradan bir paket cipse yaralanabileceğini düşünmemiştim. Benim de kendi lezzetli yemeklerimi yeme zamanı. Ne kadar lezzetli. Enfes olmuş. Ay acıtıyor. Sen incidin ama benim için tadı güzel. Çok lezzetli. İyiyim. Yoksa değil miyim? Bu cipsler ne kadar güzel. Duramıyorum. Bu mümkün değil. Çok leziz. Çok. Dikkat et, ateş ediyor. Bana bir kask verebilirdin. Burada bir kaska gerek yok. Bu aç gözünün tüm cipslerini kırmamız gerekiyor. Vay canına, ne kadar iyisin. Tam isabet. O neydi? Çıkmama yardım edin. Ay, brokoli olmasın. Brokoli mi? Ama neden sadece bir çeşit tohumum var? Tadı pek iyi değil. Onu büyütmek gerek. O zaman ondan niye büyüyeceğini öğreneceğim. Kazmayı bırak. Kes şunu. Tüm toprak bize uçuyor. Ay, bilerek yapmadım. Ağzım toprak içinde. Alınmayın. Ben sadece bebeğime bir delik açıyordum. O büyürken hadi brokolinizi yiyin.
Okay.
Görünüşe göre artık benim sıram. Ama sorun şu ki brokoliden nefret ediyorum. Ağzımda onun iğrenç tadı kaldı.
Ben daha kötü hiçbir şey denemedim. Bu pisliği acilen bir şeyle yıkanması gerekiyor. O sıvı. Onu buraya ver, sulayacağım. Bakın büyüyor. Senin kola çiçeğimin büyümesine yardım etti. Yardımcı mı oldu? Aslında artık onu yemelisin. Ve bu çiçek değil, bu brokoli. Yemek mi? Ama onu çok uzun zamandır büyüttüm. Umarım en azından lezzetlidir. Hayır, görünüşe göre kötü bir bahçıvanım. Brokoli berbat. Yemesi imkansız. Ayrıca yüzünü de toprakla kirlettin. Gülmeyi bırak Julie, geriye sen sadece kaldın. Ben mi? Ama o kadar büyük ki. Onu yiyemem. Tabii bir fikrim var. Bakın orada gökyüzünde bir gemi uçuyor. Nerede? Saflar, siz izliyorsunuz. Ben de bu pislikten kurtulayım. Öyle mi? Yani bizi kandırmaya mı karar verdin? Burada özel bir kasem var. Ay çok kötü. Bakın her şeyi yedim. Korkunçtu. Senin için korkunç şimdi olacak. Attığın her şey burada. Bana teşekkür et, yakaladım. Bunu o kadar çok yemek istemedim ki ama görünüşe göre mecburum. Skittles. Harika. Ama daha fazlasını istiyorum. Aa, Julia'nın yine de en azı var. Sadece az değil. Ben de sadece bir tane şeker ver. Ama erken seviniyorsunuz. Zaten daha hiç bir planım var. Onu nasıl büyüteceğim? Bunun için en sıradan iPhone'a ihtiyacım var. Sadece kamerada şekere yaklaşmamız gerekiyor. Süper. Şimdi daha büyük ve kesinlikle daha lezzetli. Evet, bu inanılmaz resmen. Çok heyecanlıyım. Peter, şimdi senin sıran.
Awesome.
Seve seve. Bakın şimdi tüm şekerleri ağzımla yakalayacağım. Hiç böyle bir şey gördünüz mü? Ay, biraz ıskaladım. Biraz mı? Neredeyse hiçbir şey yakalayamadın. Pekala, herkes seni unuttu. Şimdi yemek yiyeceğim. Senden bir şeker alabilir miyim? Sanırım sarı olanı. Tabii ki hayır. Yapamazsın. Bunlar benim. En zor kısmı kaldı. Hangi rengi seçeceğim? Önce hangi şekerleri yiyeceğim? Sanırım burada yardımına ihtiyacım var.
Wow.
Hangi rengi alacağım onu o yiyeceğim.
Wow.
Ve ben yeşille başlayacağım.
Wow.
Bu arada bu benim en sevdiğim renk. Bu yüzden şanslıyım.
Sonra her şeyi yemeye devam edeceğim. Bu şekerler çok lezzetli. O zaman kapsülü alacağım. Ne var orada? Vay canına, parlıyor. Vay be, bakın ne kadar büyük bir şeker var. Çok lezzetli. Vay be.
Wow!
İçeride de bir sürü şeker var. Burada ömür boyu yetecek kadar var.
What?
Ben de istiyorum ama gitti. Paylaşsana sen.
Okay.
Tabii paylaşacağım. Ellerinizi açın. Ben açgözlü değilim. Herkese yetecek kadar var. Teşekkürler Peter. Yemek yemeyi çok istiyordum ve sadece bir pizza aldım. Yazık. Ben de sana çok üzüldüm ama niyeyse ki çok daha fazla pizzam var. Sen de mi? O zaman kulemi henüz görmemişsin. Bak o kadar çok pizza var ki gökyüzüne kadar uzanıyor. Ama önce en az şanslı olan yiyor. Yani Diana.
Come on!
Yeter ama bu hiç komik değil. Önce ben yiyeceğimi biliyorum zaten. Ve bunun için çok mutluyum. Sade bir pizzam olsa da hala çok lezzetli ve sıcak. Peynirin nasıl uzandığına baksanıza. Güzellik. Parmaklarını yersin. Hey, nereye çöp attığına dikkat et. Ne fark eder ki? Önemli olan benim için lezzetli olması. Yeter, kes şunu. Tamam, senden bıktım artık. Artıkları bana mı atmaya karar verdin? Al cevabını işte. Çok komiksiniz ve sadece bana kimse dokunmuyor. Bu arada benim de pizza yemem zamanı. Evet Diana, haklıydın. Pizza çok lezzetli. Bir fikrim var. Ellerinizi kirletmeden çok kolay bir şekilde nasıl yiyebileceğinizi biliyorum. Lavaş ekmek gibi katlayabilirsiniz. Şimdi hem lezzetli hem de kolay. Ne kadar lezzetli yiyorsun. Bakın şimdi size pizzayı ne kadar çabuk yiyebileceğinizi göstereceğim. Nasıl peki? Bu çok havalı. Vay canına, bu kadar pizzanın bir kişinin ağzına sığabileceğini hiç düşünmemiştim. Tabii ki sığabilir. Dahası böylelikle aynı anda birkaç pizza yiyebilirim. Görünüşe göre işler planladığım gibi gitmedi. Şimdi ne yapacağım? Hadi ama neden endişeliyorsun? Şimdi tüm pizzalar bizim oldu ve onu yiyebiliriz. Pizzalarım nerede? Utanmıyor musunuz? Onları yüzsüzce çaldınız hırsızlar. Bize bağırma. Çok açtık sadece. Sonunda pizzama başlayabilirim. Bunu çok uzun zamandır bekliyordum.
Vay canına, gerçek kule düşüşü. Aynen. Ama kule basit değil. Çok ama çok lezzetli. Aa, sosis kaldı. Sadece bir tek tak mı? Bir tane şekerle doyamam ki. Elinde bir kutu var. Diana'nın elinde ne olduğuna bak. Evet, bakın ne var bende. Bu sade bir kutu değil, kocaman bir tik tak kutusu. Bu çok havalı. Ama önce Lily yiyor. Biliyorum, kola tadında tik tak var bende ve kolayı çok seviyorum. Lezzetli ama çok az. Mary, şimdi senin sıran.
Okay.
Yaşasın, her zaman lezzetli bir şeyler yemeye hazırım. Bu ne? Şeker neden çıkmıyor? Hemen ağzıma dökülsün. <laughs> Mary tüm şekerlerini kaybetti. Hiç de bile. Masanın üzerinde olsalar bile onları hala yiyebilirim. Daha doğrusu pipetle içime çekebilirim. İnanılmaz. Diana, geriye sadece sen kaldın. Yaşasın, sonunda tüm bu tik-takı yiyebilirim.
Wow.
Baksanıza bir sürü. Ne kadar lezzetli. Evet, lezzetli. Belki bizimle de paylaşırsın. Sende de bir sürü var. Paylaşmak mı? Daha neler, o kadar lezzetli ki hepsini kendim yiyeceğim. Kahretsin. Tabii ya, Diana'dan bir kutu bile olsa gizlice nasıl çalacağımı dair bir fikrim var. Eğer bu taraftan elini uzatırsan kesinlikle bunu fark etmeyecek. Mary, elini aç, şimdi tek tak yiyeceğiz. Hey, nereden aldınız onu? Bunlar benim şekerlerim. Peki bittiniz siz. Şeker tabancasından ateşe hazır olun. Alın.
Please.
Yeter, dur, yalvarıyoruz, kes şunu. Şekerlerimi nasıl çalacağınızı bileceksiniz. Doğru, bize şekerle ateş ediyor. Bunlar da çok lezzetli mermiler. Onları ağzınızla yakalayabilir ve yiyebilirsiniz. Bu daha hiç iyi fikir. Alın. Sanırım mermilerim bitmiş. Ve artık yiyecek hiçbir şeyim yok. Ama biz doyduk. Teşekkürler Diana.
Oh no!
Vay canına, bu kadar sarımsakla ne yapacağım? Aynen, bende de bir sürü. Şansınız yok kızlar, sadece bir sarımsağım var. Ama onu ilk yiyen sensin. Ne olmuş yani? Sanırım onunla çabucak başa çıkabilirim. Şimdi onun kabuğunu temizleyeceğim. Yoksa onunla çok rahatsız edici. Vay canına, bu harika bir yol. Siz ne sanıyordunuz? Şimdi onun çok havalı yemek kalıyor. Oh hayır, böyle iğrenç bir şey yemek istemiyorum. Buruşuk yüzünü görmeliydin. Sen ne yardımcı olmanı biliyor musun? Sarımsak ezici. Onun yardımıyla sarımsak yemek artık bu kadar da tatsız olmayacak. Hadi Lili, ağzını aç. Sana yardım edeceğim ve sarımsağı oraya sıkacağım. Hayır, teşekkürler. Almayayım. Aç ağzını, kendin açmayacaksan sana yardım edeceğim. Nasıl peki? Sarımsağı beğendin mi? Hayır, bu korkunç bir şey. Hayatımda hiç kötü bir şey böyle denemedim. Ay, özür dilerim. Çok pis kokuyor. Şimdi de bu pisliği koklamalıyız. Lili, nefesi kanalizasyon gibi kokmasın diye al bu sakızı. Aa, teşekkürler. Sakıza kesinlikle hayır demem. İşe yaradı. Şimdi sanki bir sarımsağı hiç yemedim. Şanslısın, zaten sarımsağı yedin ama ben bunu şimdi yapacağım. Ya onu neden yemem gerekir ki? O çok güzel. Boynuma takarsam ve mücevher olarak kullanabilirsem daha iyi olur. Hayır. Kurallara göre onu yemelisin. Öyleyse afiyet olsun. Boncuk fikrinin işe yarayacağını umuyordum. Sen de çok kötüsün Diana. Ama yine de sarımsağı böyle ısırmayacağım. Daha iyi bir fikrim var. Sarımsakları hızlı ve iyice temizlemek için bir bardağa dökmeniz ve iyice sallamanız gerekir. Öyleyse tüm kabuklar orada kalacak ve sarımsaklar temiz haliyle yiyebileceğim.
Wow.
Bakın oldu işte. Deneyebilirim.
Come on!
Ay, Lili haklısın. Sarımsak çok tatsız. Sanki çöp kutusunu yedim. Evet, odanın kokusu da şimdi öyle kokuyor. Ama sorun değil. Böyle iğrenç bir kokuyla bile ne kadar çabuk başa çıkacağımı biliyorum. Hava spreyi bize yardımcı olacak. Koku ağzından çıkana kadar hiçbir şey size yardım etmeyecek. Kahretsin. Şimdi ne yapacağız? Tabii. Eğer nefesin kokuyorsa ona sprey sıkmalısın. İşte. Sanırım sprey bitti. Tamam, koku da gitti. Aynen, koku yok. Tadı berbat ama. Diana, şimdi sarımsak yeme sırası sende. Kızlar yalvarıyorum, tüm bunları yemeyebilir miyim? Yapamazsın, ye, sana inanıyoruz. Umarım kusmam. Şimdilik dayanıyorum. Yine de ben güçlü bir kızım, birkaç dilim sarımsağa dayanabilirim.
İğrenç. Yiyemiyorum. Vay canına. Onu kabuğuyla yiyor. Vay be. Çok az kaldı. Bu pislikle başa çıkmalıyım. Dikkatli ol. Çöp atma bize. Bize doğru uçuyor. Umurumda değil. Şu an umurumda olan tek şey nefesimin çöp kovası gibi kokması. Evet, berbat bir koku. Ama bize neyin yardımcı olacağını biliyorum. Eğer bu kokudan kaynağını kapatırsak ondan kurtulacağız. Aa, nefes alamıyorum. Yardım edin, kurtarın. Umarım hayattadır.
Hey!
Tabii hayatta. Sadece bu kokudan bayıldı. Excuse me? İyiyim, hayattayım. Ben iyiyim. Özür dilerim Diana. Bari kokmuyor şimdi.